Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Misty ve Albert'le birlikte uçakta 24 saat kalacağız arkadaşlar.
Oo, güzel duyuyor bak. Bak şimdi güzel duyuyor. Arkadaşlar bu arada ben Misty. Evet ben Misty'yim. Sırlar ayıcığını sevenler yorumlara sırlar ayıcığı en iyisini yapsın. Lütfen.
Arkadaşlar bu arada takipçilerimle ben yine böyle bir yerde 24 saat çekeceğim yine. Numaranı aldım Misty'nin ve birlikte çekiyoruz. Şu an telefondan çekiyoruz bu arada, haberiniz olsun. Değil mi Misty?
Benim hadi abi sen de alsana. Tamam dinliyorum.
Tamam, şimdi buradan içecek alalım.
Bilmiyorum.
Evet Misty, içeceğini aldın. Ne aldın?
Ay petler de burada kaldı ya. Boş ver petleri.
Bu arada ben ne alsam kırmızı kabarcıklı çay aldım.
Hayır.
Elif.
Merhaba ya.
Tamam, şimdi uçaktan ilk inmenin cezası bu arada bir ya da iki hakkından ne geçerse onu diğer oyunculara vermek olacak. Yaygın, ender, ne olursa olsun. Değil mi?
Umarım Ender bu arada yok oyunda. Ben kırmızı kabarcıklı çay alıyorum. Haberiniz olsun, ne alırsanız alın. Çünkü ben pembişim.
Aldık bile. Aldık bile Misty. Aldık bile. Bu arada arkadaşlar görüntülü aramıştık. O yüzden bir dakika bir dur.
Ben alacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi görüntülü arıyoruz. O yüzden yanda kişinin sembolü var. Adını ve görselini orada bulundurmuyoruz. O yüzden bilginiz olsun. Yani bu niye böyle demeyin. Değil mi Misty?
Evet.
O ses yani
Dinlemedim aslında ama neyse.
aynen. O görüntüsünün falan verilmesini istemedi. O yüzden ben de buladım yani. Şey yaptım.
Arkadaşlar böyle Albert da Skyler'in bir takipçisi yani, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Bu arada Misty'nin de bir hesabı var. Adı da LPS Gam. Oraya da yakında video yüklemeye başlayacak. Ben de açıklamaya koyacağım. Haberiniz olsun.
Tamam yani. Evet. 0 aboneyiz. Mükemmel. Çünkü kanalımı daha açmadım. Ama açacağım arkadaşlar. Minişleri biliyorsanız minişler hakkında falan olabilir. Ondan sonra işte PKX'de olacak. Vloglar falan olacak. Öyle işte ya.
Arkadaşlar bu arada gerçek ses böyle değil. Gerçek sesinin de duyulmasını istemediği için bu şekilde konuşuyor arkadaşımız. Suya atlayayım mı?
Şimdi
Suya atlayayım mı?
ne?
Suya atlayayım mı? Bu arada atlarsam zaten ilk önce ben öleceğim.
Evet.
O yüzden atlamayacağım.
Yani sen yapsam sen bir efsanemi pek... Ay konuşamadım ya.
Sen de iki tane pet vereceksin işte.
Evet.
Nereye gidiyoruz? Ben de çayımı daha bitiremedim ya.
Ne yapalım bilemedim. Şimdi bence ne yapalım?
<laughs> Bilmem ki. İstersek evler bölgesine falan git ya da bilmiyorum.
Şimdi bence yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Ama biraz daha gitmemiz lazım. Birazdan da artık şeye geçeceğiz. Yere değmemeceye geçeceğiz. Çünkü buradan sonrası aynen.
Evet, biliyoruz. Ay ben acaba dondurma falan mı alsam ya? Alayım mı?
Dondurma mı?
Evet, dondurma.
Dondurma mı? Hayır, dondurma olmaz şimdi. Ya istiyorsan şurada in al.
Niye?
Neyse arkadaşlar, biz buranın üstünde duracağız.
Hayır.
Dur, şurada duralım. Okulun üstünde mi duralım? Nerede duralım? Okulun üstünde.
Oh, bak aldım. Bak aldım, hem de inmedim.
Tamam.
İnmeden aldım ya.
Okulun üstünde durduk arkadaşlar. Okulun üstünde durduk. Arkadaşlar bu arada arada anlaşamıyoruz kendisiyle. O yüzden birazcık ses boğuk çıkabilir arada, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Şimdi buradan aslında yere düşmemece oynayacağız. Düşme tehlikesi var mı? Ben de atlayacağım. Atladım valla. Hadi düşmedim ha. Hala dondurma yiyorsun. Farkında mısın?
He, farkındayım. Dondurma yemeye kıyamıyorum he.
Arkadaşlar bu arada
Yemeğe hiç kıyamıyorum.
Albert'te ya bir sus. Arada çatışıyoruz çünkü arkadaşımızın sesi çok boğuk çıkıyor. <laughs> Bu arada biz bayağı samimi olduk. Bayağı da arkadaş olduk yani. Aynı bölgede de yaşadığımız için arada buluşuyoruz. Haberiniz olsun.
Evet ama şimdi ben başka bir yerdeyim. Arkadaşım başka bir yerde, o yüzden yani.
Evet.
Neyse şimdi ne yapıyoruz? Burada mahsur mu kaldık? Evet, mahsur kaldık.
<laughs> Şimdi ben burgerin üstüne atlamayı planlıyorum ama ilk önce şu atlasın da. Heh, tamam atladı. Güvenli. Ben de atlayayım. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Birazcık size izletelim bakalım.
Arkadaşlar bayağı devindik burada. <laughs> Ama yer bulamadık. Şu an Misty kıyafetini değiştiriyor. Üstüne bir şey döktü. <laughs>
Ne yapayım ya? Ne yapabilirim?
Şimdi arkadaşlar ben bu kayalığa atlayacağım. Buradan da alta atlasam acaba orası şey mi? Tamam, güvenliymiş. Biz de atlayabiliriz. Buradan nereye gideceğim? Öyle bir sıkıntı var. Uçakta kullanamıyoruz. Mahsur kaldık. Şimdi buradan yukarı çıkalım bakalım ne yapacağım. Hadi bakalım biraz daha seyredin. Şimdi şuradan su kaydırağına kaymaya karar verdik. Çünkü su da sayılmıyor arkadaşlar. Öyle bir kural koyduk, yoksa hiç oynanamayacak bir şey. Bir yerdeyiz yani. Ben de kayıyorum.
Dur.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir karar verdik ki hani oyunda böyle süpürgeler falan var ya, onlar kullanılabilirsin ya da işte bisiklet falan kullanılabilirsin ama sadece bir kişi kullansın diye karar verdik. Evet arkadaşlar, şimdi iki kişilik bisikletimi çıkardım. Misty binmeye çalışacak. Evet, bindi. <laughs> Kurtuluyoruz ve Albert'i de geride bıraktık.
Ben sıkıldım. Albert nerede?
Boş ver onu şimdi, biz kendimizi kurtaralım.
Tamam hadi git. Git git git.
Şimdi buradan ileri gidelim. Birazcık gezinelim.
Kalbimle beraber.
Misty, biraz sessiz olur musun?
Ne?
Birazcık sessiz olur musun?
Ne? Ya zaten bütün şey. Ya.
Ay.
Zaten kişi benim işte.
Arkadaşlar size kayıta girmeden önce de başımı şişirdi bu. Haberiniz olsun yani. Çok da saf bir kız değil.
Ne?
Neyse şurada duralım da. Arkadaşlar bu arada bu sayılmıyor çünkü indiğimiz anda zaten yere değiyor ayaklar. O yüzden çok sayılmıyor.
Aman bir dur. Koltuklarda dur. Ya ben sana diğer koltuklar dedim ya.
Tamam, şimdi masada duralım.
Ben sana diğer koltuklar dedim.
Vay vay, ayıcığa binmek yok.
Ne? Ya doğru, ben oydum değil mi?
Evet, sen olsun.
O yüzden şimdi ben yani o yere değerse ben de değildim değil mi?
Şimdi ben karşı masaya atlamayı düşünüyor.
Ya. Tamam düşmedim. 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 Düşmedim.
Düşmedi vallahi. Atladı. Ama ben tabii ki atlar mıyım bilmiyorum ama ben atlamamayı tercih ediyorum. Arkadaşlar uçurtmaların ve süpürgelerin de kullanılabildiğini karar verdik. Şimdi yoksa şey olacaktı arkadaşlar. Yani birazcık bayağı zor olacaktı. Ne birazcık. O yüzden süpürge ve uçurtma da kullanılabileceğiz.
Nereye gidiyorsun ya? Ne havalı valla. Ben de bari uçurtmamı çıkartayım. Kendi uçurtmam var zaten.
Arkadaşlar bu arada Misty'nin ne dediğini anlayabiliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum. Duydun mu?
Ne?
Tam duymamış. Videoda duyar ama. İyi. Boş ver, boş ver, bir şey yok.
Ne dediğini sen?
Şimdi ben buradan tavaya atlayacağım. Atladım. Burası sağlam.
Nereye?
Tamam. Şimdi buradan nereye gideceğiz?
Nereye yaptın ya?
Nereye gidelim? Ben seni takip edeceğim.
Arkadaşlar biz biraz daha yer aradık ama yani hala buradayız gördüğünüz gibi. Çok da bir şey yapamadık.
Sadece bir dönenip dönenip duruyoruz ya. Albert dönenip.
Bir ağaçtan atlıyoruz, bir okulun tepesine çıkıyoruz. <laughs> Yani hala olduğumuz yerdeyiz.
Neyse hadi birazcık bölüşelim. Ben çok sıkıldım.
Ay ben de ya. Ama biraz daha durmamız lazım.
<laughs> Atladım bak aşağıya. <laughs> Neredesin sen ya? Bak buradasın.
Arkadaşlar biz biraz daha bekleyelim. Geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada Albert'in yere bastığını öğrendik. O yüzden bize hediyelerini şimdi takdim edecek. Onun buraya gelmesini bekleyeceğiz birazcık. Arkadaşlar biz kazandığımız için çak yapacağız. Bir türlü beceremedim ben, bulamadım yerini.
Hadi.
Bu da değil. Hangisi kız? Bu da değil. Sanırım bu. Bu mu? Yok, bu da değil. Bu da aynısı. Şimdi biz çak yaptık. Başarımızı da kutladık. Hala Albert'i bekliyoruz. Hala gelmedi. Arkadaşlar bize hediyelerini takdim etmek için Albert buraya kadar geliyor. Zahmet ediyor. Uçurtmayla gelebilirse. <laughs> Geldi. İlk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben, bana ne? Şimdi bana ne verecek bakalım. İnşallah düzgün bir şey verirsin. Şimdi bakalım bana hangi peti verecek, birazcık bekleyelim. Hala vermedi. Misty sana verdi mi? Bug'a mı girdi yoksa?
Yo, bana vermedi daha. Ben bekliyorum.
Tamam. Biraz daha bekleyelim.
La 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 la.
Ses kirliliği yapıyorsun. <laughs>
Haydi selam petini
Şu an biz takastayız ama hala vermedi petini. Ben bunu vereyim. O da bana efsanevi bir şey versin.
Sen de Alipos'ta ankası vardı.
Bekliyorum. Ay reddetti ya.
Ama ben efsanevi veremem. Veremem.
Verirsin verirsin efsaneviyi. Hadi ver.
Ay veremem.
İyi verme. Ben de Pug'a karşılık kedi vereyim. Teline bak. Tamam oldu mu? Kabul mü?
Hadi. Kabul kabul.
Tamam aldık. Şimdi Misty ile yap.
Ne vereyim? Köpek mi versin? Yok.
Misty ile yap bakalım ona ne verecek. Birazcık bekleyelim. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz demek istiyorum ama Misty küstü sanırım. <laughs> Yanlış hareketleri yapıyor ama küstü. Evet küstü. Nasıl tahmin ettim? Vermemiş ona petini. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.